Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün Roblox oynuyoruz. Yeni bir Recep İvedik oyunu çıkmış. Bu taksi de araba olmuş ya, ne ara. Arkadaşlar bak burada taksi diyordu. Ama biz onu oynamayacağız. Korksam biz bunu oynayacağız. Başlıyoruz. Oyun niye böyle oldu ya? Dıt. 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 Ha, mavi takım olduk. Neyse ki ben bu oynamış olabilirim. Bıdı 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 bıdı. Bunlar nasıl yapıyorlar? Arkadaşlar bu oyun oynanmıyor, çıkıyorum. Abi vallahi bu oyun oynanmıyor lan. Delireceğim ya. Yoruktan bir bil. He. Arkadaşlar siz şuna bakmayın. Arkadaşlar bunu oynayacağız. Turist dünyası. Oyun daha önceden oynamış oldum. Özür dilerim. Yani 12 abone oldu. Ben haberim yoktu. O yüzden yani oynamışım. Arkadaşlar ben 12 yaptığınız için çok mutluyum. Yani hedefimiz bir 30 abone şu yandık. 30 abone. 30'dan sonra 50 100 falan çıkacak. Hedefimiz ve kaç ay önce yapmıştık bu hedefimizi. Arkadaşlar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim.
İnternet çakmıyor. Niye lan kardeşim? Nam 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 nam. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrar geldim. Ya bence ben bayağı Harika Panda kanalını bilenler bilir, bu oyunu oynamıştı. Kod 61. Allah. Ben daha okuma yazmayı bilmiyorum. Hera Poppy bayağı gelişti. Aslında gerçek adı Zeki. Böyle isim oldu. Önce de karıştırmış olabilirim. Olmayabilir. O yüzden siz buna kafanızı takmayın o Zeki dedi ismi. Bu niye aşılıyor zor ya? Bu niye aşılmıyor? Zor aşılıyor dedim. Bu bir 4 dakika. Arkadaşlar bu gelince arkadaşlar inanmayacaksınız kesin. Vallahi billahi telefona Asphalt 9 yükledim. Bilgisayarda yani biliyorum da 2 GB yükledim ya. Öldüm. Neyse ben yarış yapmayacağım. Tek 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Arkadaşlar neden o kadar gittiğimi bilerseniz yani 15'e kadar gitmişim, bu kadarına da giderim artık.
Arkadaşlar iki kardeşler de kanal açtık. Oraya da ziyarete abone olmayı unutmayın. Fotoğrafımız demir, örümcek adam ve demir adamlı koyduk. Bugün yarın saatini bilmiyorum tam. Hiç bilmiyorum hatta. Yarın gelecek yani video. Yani şişeyi içersen kaybedersin çektik. Ödülünü bilersiniz. Hatta ödülünü söyleyeyim. Kazanan hayır dersen ölürsün de her şey evet de kazanan onun kölesi kralı oluyordu. Ve kimin kazandığını söylemeyeceğim. Bu ne la? Rekorumu geçtim. 20 mi yapacağım yoksa? 20 yaptım. 20 yaptım. Oha. Oha. Pi. Kolaydı. Ben niye vuruyorum abi? Abi. Ben 5. olmuşum. Ben 6. oldum. 6. oldum. 6. oldum.
Robux, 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 Robux. How to get free Robux.
Brother.
Buy this skin.
Değil. Bu ne lan? Allah. Yıkamayalım. Dolandırıyorlar.
Ben yapacağım yani. Yaptım da. Evet, verin verin. Yok aslında ben. Lan çarptırıyor. Lan çarptırıyorsun. Delirtmeyin lan adamı, delirtmeyin. Adamı o kırmızı arabaya kaptırmışım. Arkadaşlar, videomuz bu kadar kalsın. Görüşürüz. Bay bay.